Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ve
Yine ATP ve abonelerimle yapacağız.
evet, ben Yusuf Baba Pro ve abonelerimle yapacağız.
O da video çekiyor. Beni de şey yapın. Etiket.
Arkadaşlar etiketleyeceğim.
Bir de benim ablam var Sevde Kübra. Ay Sevde Özçelik Minek.
Jen Cookie.
Ya Cookie ne ya? Asansörle mi ne yoksa yürüyerek mi?
Aynen asansör.
Şşt, asansörle mi?
Ne?
Asansör kamera önüne geçmeyin lütfen.
Asansör Hadi hadi.
Hayır hayır hayır.
Asansöre gitmeyin.
Asansörle git. Sen gelme lan. Bak küçücüksün oğlum, sen korkarsın.
Hayır, o da gelmek istiyor.
Tamam gel.
Hadi gel.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Ben daha küçük müyüm?
Arkadaşlar. Sessiz olun.
Arkadaşlar ceset kokuyor ya.
Dur biz yan yana gidelim biz. Bak.
Beni çekme. Bak burada burada. Ay çok kötü kokmaya başladı.
Vallahi çok kötü.
Ceset kokuyor arkadaşlar, ceset.
Ne ceset ne alaka ya?
Ceset kokuyor.
Bir şey kokuyor lan, kuru fasulye kokuyor.
Biz Abdurrah'la ikimiz önden gidelim. Video çekiyoruz ya.
Şu an bekle arkadaşlar, şu an kaçıncı kattayız? Aha, -1'e ineceğiz şimdi.
Burası eksi bir mi olacak?
Burası 0.
Yok.
Hayır, burası sıfır değil.
Ay çok korkuyorum ben.
Burası sıfır. Bilmiyorum.
Aha, -1'e indik. -1.
Aa, daha da aşağı. Beni çekme oğlum. Oha.
Hayır, burası sıfır.
Kollar.
Burası sıfır.
Bu ne oğlum?
-1 en altta.
Ha evet, burası 0.
Sıfır bak.
Arkadaşlar.
Aha bakın arkadaşlar, 0.
Aa, biz demin oradan geldik. Asansörle inelim mi?
-1'e iniyoruz.
Hayır, asansör. Çık sevgi oradan.
Ben bir kere asansörde kalmıştım.
Şşş oğlum dur. Allahümme salli.
Oha be. Be çık çık.
Çık.
Ne oluyor lan?
Çık.
Sessiz olun.
Asansörle gidelim.
Asansör mü? Arkadaşlar Backrooms'taydık az önce.
Arkadaşlar Backrooms'a benziyor.
Abi çok korkunç.
Arkadaşlar şurada ayna var. Aynayı gösterme, biz de görünüyoruz sana.
Yere çık. Burası arızalı değil miydi? Arızalıydı.
Ha? Hayır hayır.
Yanlış tutuyorsun ha.
Ana yanlış tutuyorum harbiden.
Göstermeyin geri gösterin.
Ya ben çok korkuyorum.
Dörde.
Asansör çok.
Kapat. Arkadaşlar dörde.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kapat.
İnna zena fi leyleti kadr.
Arkadaşlar.
Asansörle inmesin Abi dörde niye çıkıyoruz?
Ha, çıkıyoruz arkadaşlar. Bismillah.
En aşağı kata inecektik.
Sessiz sessiz sessiz. Dua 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 et.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul vallahi.
Hayır onu yok. Ayetel Kürsi okulum. Arkadaşlar.
Kaç kaç kaç. Asansör titredi. Asansör titredi. Kaç lan. Bozuk asansör. Abi bak girer girmez böyle bir dırrrr diye bir ses çıktı. Dua okumaya başladık.
Ya en aşağı kata inelim.
Evet, en aşağı kat.
Oğlum bak ya bak.
Ya vallahi siz...
Musallat olacaklar birileri. Tövbe tövbe ne diyorum ben ya.
Ya ne abartı.
Arkadaşlar. Çok korkunç.
Hayaletler musallat oldu bize.
Oğlum Mustafa olsaydı
Hayalet gerçek değil ki.
Mustafa nerede?
Aa, Mustafa gelmedi.
Mustafa nerede?
Su içmeye gitti. Orada galiba.
Yo.
Mustafa
Eve gitmiş.
Hayır ya. Gidiyor durdu.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum.
Oturuyordum.
Evet arkadaşlar.
Vallahi billahi kurgu değil ha.
En aşağı kata ineceğiz.
Arkadaşlar biz böyle clickbait falan yapmayız.
Kurgu değil oğlum, bizim yeşil ekranımız bile yok.
Yeşil ekran. Harbi oğlum ya, biz daha noobuz oğlum bu YouTube işlerinde.
Ya benim bilgisayarım var alt tarafı o kadar. Ama içeride bir adam vardı kızlar.
Yok yok, o benim tanıdığım futbolcu.
Ha, aşağıya inelim.
Kapıyı yavaş kapat.
Asansörle mi ineceğiz? Bu asansör bozuk değil.
Evet değil ama daha demin ne olduğunu biliyorsunuz.
Oğlum ben korkuyorum.
Ben -1'e inmem ama ya.
Ya. Lan bekleyin. Abi ben çok korkuyorum.
Sıfıra inelim, oradan yürümeye ineriz.
Ben Ayetel Kürsi okuyorum hala.
Evet.
Ya.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Hayır.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah la ilahe illa huvel hayyul kayyum.
Yürüyerek inemiyoruz.
La ta'uzuhu
Korkuyoruz. Direkt
Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad.
sinetun ve la nevm. Allah la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La ta'uzuhu sinetun ve la nevm.
Erayete lezil kezbi.
Bismillahirrahmanirrahim ya. Korkutmayın.
Korkutmayın.
Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina. Bak kral.
Çık. Arkadaşlar.
Ya bak burası çok güzel.
Ben inemem ama inemem. Korkuyorum oğlum. Çok ama bak.
Ya ben korkmuyorum. Siz mi korkuyorsunuz be?
Sen benden büyüksün sen. Ha, beton makinesi çalışıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne diyorsun?
Ben Ayetel Kürsi okuyacağım aga.
Kızlar
Allah la ilahe illa huvel hayyul kayyum la ta'khudhuhu sinetun ve la nevm.
Gelin şuraya. Kötü kötü bak, aşırı kötü. Arkadaşlar bir el feneri açmaya çalışacağım.
Lehu ma fis semavati ve
Arkadaşlar devam ediyoruz. Feneri açamadım. İşte şu ekipten olan oğlum Backrooms var burada resmen. Şşt, korkmayın oğlum.
Korkmayalım lan. Işık kapanınca ne olur? Korkmuyoruz. Yalnız Bismillahirrahmanirrahim.
Allah tamam aşağı. Bize bağırıyorlar Mustafa'lar. Şuraya bir çık, açılsana ya. Ha. Gir.
Arkadaşlar bekliyorum.
Şu karşıyı göster, karşıyı göster.
Arkadaşlar ölüm tehlikesi falan yazıyor. Allah. Arkadaşlar üste çıkıp videoyu bitireceğiz.
Ama video böyle olmaz ki. Ya ben gidiyorum, korkmuyorum ben.
Hadi sen de gel. Telefonu ya da bana ver, ben çekeyim. Korkuyorsun.
Ya ben korkmuyorum.
En fazla ne olabilir?
Ben sadece
Musallat olur bak.
Allah'tan korkarım aga.
Ya ama şimdi bak. Ya bak kötü oluyor oğlum. Birisi çıksa kızsa bize ne olacak şimdi?
Kaçacağız.
Kazan dairesi burası. Ne yapıyorsunuz ya?
Kazan dairesi mi?
Evet. Sobası falan buradan yanıyor buranın.
Yemin. Dokunmayacağız ki bir şeye. Ama bak kamerada gözükmüyor zaten şey kapanınca, ışık kapanınca.
Ya kötü abi ya.
Birisi burada dursun, ışık açık kalsın.
Tamam. Ben duruyorum.
Tamam telefon.
Ha sen çek. Düzgün çek, sakın videoyu kapatma, Yusuf'u gösterme.
Yusuf çık.
Bekle ben sizin şuradaki ışığı yakayım. Şöyle ayağımı sallıyorum vallahi böyle.
Arkadaşlar. Aha bu ne lan?
Ne?
Ya bir şey yok asansör.
Ne yazıyor?
Siktir yazıyor lan burada.
Oha.
Evet.
Ne yazıyor?
Oha. Oha oha oha.
Oha, burada da katlar var.
Ayetel Kürsü. Ben Allah'tan başka bir şeyden korkmam derim de.
Oha. Karşıda bir şey var, karşıda bir şey var.
Karşıda bir şey var.
Karşıda bir şey var. Yemin ederim. Karşıda bir şey var. Karşıda bir şey var. Asansör bir şey demiş. Asansör bir şey demiş. Ver ver ver. Ne yapalım, olmasınlar.
Karşıda
Bir şey var. Arkadaşlar.
Abi kurtarın bizi.
Abi harbi kurtarın bizi.
Zaten birisi gelirse direkt buradan kaçar. Ya asansörde arkadaşlar ben aslında daha da gidecektim de bunlar kaçtı diye.
Nereye gidecektik?
Ben gidecektim diğer odalara da.
Ya oğlum.
Ama önünde bir şey vardı. Ay asansörünü göstereyim. Ben aslında oranın dışına girmeyecektim ama diğer odaları gösterecektim.
Ben çok korkuyorum la.
Yine dörde mi gidiyoruz?
Eraytellezi yükezzibu biddin. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Aa benimki de bitti. Yeterli alan yok.
Bekle. Benimki devam ediyor.
Arkadaşlar başka bir gün daha yine buraya gezeriz sizlerle birlikte.
Duyuyor musun? Bir saniye. Koş. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Oğlum asansör titriyordu, ne yapacağız? Bum bum diye ses geliyordu valla.
Ses yapan ben oldum. Hayır.
Asansörden geliyordu böyle. Titriyordu oğlum.
Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Videomuzun sonuna geldik.
Ses geldi.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.